Aa, Seyfo, ne yapıyorsun sen burada? Vallahi tutulursun.
Tutulem. Allah Allah. Parfümledin içeriği. Haşlanmış patise tuz boca eder gibi odaya parfüm boca ettin. Yatamam ben orada.
Allah Allah, iyi ne halin varsa gör o zaman ya. Tutulursun ondan sonra Sevda, sırtıma bardak çek dersin, vallahi çekmem. Allah Allah.
La ilahe illallah. Ya bu tertip acaba bana niye kötü davranıyor ya?
Öyle kal dışarıda da. Tutul. Sabah göreceğim ben seni böyle güttük gibi kalkacaksın Seyfettin Efendi. Bu ne be? Astım olacağım vallahi. Ay adam haklı, fazla mı sıkmış mı? Seyfo.
Ha.
Az kay, ben de buraya yatacağım.
Ne ya?
Kay kay. Anam anam.
Hmm. <laughs>
Vallahi çok mutluyum be abi. Sevdiğin kızla aynı çatı altında olmak bile başka türlü bir şeymiş.
Aynı çatı mı? Ne aynı çatısı oğlum? Biz depodayız, kız odada.
Makaraya sarma be abi. İnşallah ileride bir gün evleniriz de aynı çatı altına da geçeriz.
İnşallah kardeşim.
Ne oldu? Senin neyin var? Canın niye sıkkın?
Yok bir şey be oğlum. Kavga gürültü falan mevzu bitse de kurtulsak diye düşünüyorum artık ben.
İnşallah abi. Var ya, ileride bir gün Badegül'le evlenirsem hiç üşenmeyeceğim, hesap edeceğim. O gün hayatımın kaçıncı günüyse o kadar rekat şükür namazı kılacağım. Her akşam teravih gibi kılar bitiririm vallahi. Ne olacak? Çok da güzel olur.
Şimdi 24 yaşında evlenseniz 24 çarpı 365
8760.
teravih 20 rekat. 8760 bölü 20
465.
465. Sen şimdi 465 gün 20 rekat namaz kılsan 30 gün desen aya da.
15,5 ay yapıyor abi.
Oğlum sen Mustafa Ali amcam mısın? Nasıl böyle kolay kafadan hesaplıyorsun?
<laughs> Yok be abi. Telefonun makinesinden hesaplıyorum. Nerede bizde o kafa?